Selamlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Elimde kalem olduğuna göre sence ne yapacağız bu videoda? Aynen öyle. Başta ve kapaktan gördüğün gibi. Profil puanlama serisinin 21. bölümüyle beraberiz. Evet, şu an canlı yayındayız her zaman olduğu gibi. 22.46 saat 07.06.2024 tarihinde bu videoyu şu anda canlı yayında çekiyoruz. Evet. Bu videonun çekilme tarihine kadar arkadaşlarımız yayınlarda durdular, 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 çıkanlar oldu. En son saf kemik kitle kaldı. Onlar şimdi odaya gelecek. Winstreak hesabındayız. Bu aşamalı kostümü geldi bana. Aşamalı kasarken abi Elmas 2'ye geldim ve bu kostüm bana geldi. Winstreak hesabındayım. 2008 kazanma serim var. Burada özellikle haritada duruyorum. Günün kazananları mı ne bu? Aynen. Harita oluşturucuda. Streak'e yanlışlıkla tıklamayayım diye 2008 burada devam ediyor. Odayı açacağım. Odaya 20.000 kupa ve üzeri oyuncular gelecek. Chat'te sürekli darlıyorlardı zaten. Böyle bir şey çekmeye amacım yoktu. Şu anda 3 saat oldu yayın. Ve videoyu şimdi sizlerle birlikte çekiyoruz. Geçenki atmış olduğum video çok izlenmişti. Teşekkür ederim o yüzden ilginize. İzlenme süresi çok fazla. Yani ortalama izleme süresi 11,5 dakika. Normal videolarım 4 dakikadır. 3 kat falan neredeyse daha fazlaydı. Yani 2-3 kat daha fazlaydı. Bu benim Winstreak hesabının profili en son bu şekilde düzenlemiştik. Sultan Kar koymuştuk buraya. Rengoku teşekkür ederim hediyeler için. Yukarıda BG bilek gücü, sarı yıldız, her şey okey. Ve bu hesapta görmüş olduğunuz gibi BG klanı hepimiz aynı şeyi yapmıştık 4 yıl önce olduğu gibi. Odayı açalım, daha da fazla zaman kaybetmeyelim. Daha önce gelen videodaki arkadaşlar lütfen gelmesin. Dostluk Savaşı'na tıkladım. Tek hesaplaşma herhangi bir harita Kaya Savaşı'na tıkladım. 3, 2, 1. Umarım odaya gerçekten çok gelmek isteyen ve profili diğer oyunculardan farklı olan bir oyuncu gelir. Açtım. Tak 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 tak. Seri 2000 çünkü bu 2000 hesabındayız. Gerçekten hızlı doldu. Wellesley'i görüyorum. Bu hesabı görmüştüm kostüm şeyinde. Mafu'yu görüyorum. Mafu. Wellesley'i eleyen sonrasında da ilk VS'de elenen oyuncuydu. Knightsy, Ebolove You, Mr. Crazy. Güzel güzel hesapların olacağını düşünüyoruz. TR'de 17.000 dostum. Üzgünüm seni göndermek durumundayım. 20.000 altını gönderiyorum maalesef. Leon geldi. O 28.000 kupa okey. Şimdi Wellesley ile başlıyoruz. Wellesley büyük ihtimal bu odadaki profillerin çıtasını belirleyecek profil olabilir. O yüzden Wellesley'nin birinci olması, yani ilk başta odaya girmesi önemli. Hemen profiline giriyoruz. Ryu Sensei teşekkürler hediyeler için. On Shadow, Fatih 50 tane üyelik attı. Hepinize çok teşekkür ederim. Minnettarım. Bir de kim vardı? Ömer Faruk Yeni, sana da teşekkür ederim. Evet, Wellesley'nin profilindeyiz.
Mars 2 şöhreti. Yalnız şu kanala katılan arkadaşların şeyini kapatayım ki orada çok şey olmasın. 2000 serimizi de kapatalım isterseniz. O da böyle gözüküyor okey ama onu da kapattım. Ekranda sadece böyle olsun. Mars 2 şöhreti. İsmi Welzi. Mavi tonlarıyla. Hemen solunda kar emojisi var. Kalpli. Onun da arka planı mavi. Öyle güzel bir geçiş var. Elbron var. Aşağıda iki tane kalp ve Winstreak'in mavi olanını koymuş. Güzel. Genel olarak güzel olduğunu söyleyebiliriz. Profil, savaş kartları ve emojileri en sevdiği savaşçısı. Öte yandan aşamalı sıralaması Gizemli 3, 50.000 kupaya göre düşük olduğunu söyleyebilirim. Elmas 2 şu anki sıralaması en yüksek kupası 50.945. 3'e 3 zaferi buraya göre normal, tek ve çift. Aman Allah'ım. Bir saniye, ben bu profili görmüştüm sanki. 50.000 kupaya 16.229 çift zafer. İnanılmaz. 22 kazanma serisi. Vay canına. Duosu inanılmaz fazla. Önceki istatistiklerine Elmas 1, Altın 2, Çılgın 2, Çılgın 4, Çılgın 5, 6, 7, Çılgın 5. Yanlış görmüyorsam ya da 4 de olabilir. Onları çok şey yapamıyorum. En fazla mücadele zaferi serisi 15. Aynen, Çılgın 5'i Çılgın 7. Savaşçılarını tıklıyoruz. En çok kupa 2 tane, 3 tane görmüş olduğunuz gibi şeyi var. Rank 30 bir tane de Shelly var. Başka? Başka yok. 16.000 duo yapıp ranklarının bu kadar yüksek olmaması çok garip ve ilginç. Çok garip. Çok çok garip. İnanılmaz garip. Ömer teşekkür ederim için. Yani çok şaşkınım yani şu an. İlk baştaki profilde böyle bir şey olması. İlginç. Ben bu profilde biraz daha böyle aşamalı sıralaması yüksek, biraz daha rankları yüksek falan diye hatırlıyordum. Demek ki tam olarak öyle değilmiş. Sadece VS'den hatırlamış olduğum kadarıyla aklımda kalmış Welzi. Profili bu şekilde. Hemen puanlayalım. En sevdiği savaşçı El Primo ve El Primo ikinci sırada gayet güzel. Oradan bir artı alacak. Çift zaferi oldukça yüksek. Buradan güzel bir artı alacak. Önceki istatistiklerinde Ustalar Kulüp Ligi ve Mücadele Zaferi serisi 15. Takım ve sol rütbesi güçlüğünde biraz kötü. Yukarıdaki boss saldırılarında geçilen seviyeler de yine çok iyi değil. Ama bu hesaba verecek olduğumuz puan 10 üzerinden 6 olur. Hatta 6.5 da olur. 6.5 olur. Çift zaferi oldukça yüksek. Ben 6.5 veriyorum arkadaşlar. Welzi. Welzi 6.5. 6.5 bence fena bir puan değil. Fena bir puan değil. Evet, Nice'e geliyoruz. Nice'e geldik. Oo. Sanki ben bu profili de görmüştüm. Bir görüyorsam da unutuyorum artık. Videolardan o kadar uzun süre geçiyor ve o kadar çok video çekiyoruz ki.
Surge, Night Z. Rütbe Surge'ün şeyi büyük ihtimal. Ne söyler ona, savaş kartı, o ünvandan alıyoruz ya. Kızıl Surge, aşağıda yine Surge'ün emojileri ve Surge'ün savaş kartları. Surge'ün de ünvanı var. Harika. En çok kupadaki Surge'ü görebiliyor muyuz? Hayır. Aslında o da ilk 10'da, tamam, bu da yine olabilir. Klan da kırmızı. Aşamalı modu efsanevi 2, çift zaferi 1500, tek zaferi 2100, 3'e 3 zaferi de kupaya göre normal diyebiliriz. 13 kazanma serisi var. Önceki istatistiklerden 15 kazanması, 15 mücadele zaferi ve kulüp ligde ustalar gayet iyi. Diğer istatistikler çok iyi değil ama 15 ve ustalar buraya göre gayet güzel. En çok kupada 30 rankı yok. 27, 25, 24. Güzel bir profil, kötü değil. Buna da 10 üzerinden 6 veririz. Neden 10 üzerinden 6? Night Z. Çünkü hatta 6 5.5 olur mu? 5.5 da olabilir ya. Diğeri 6.5'da bu 5.5 olsun. 5.5 olsun. Çünkü şöyle diğerinden yarım puan daha düşük olmasın. Surge'ün ustalığı, Surge'ü en çok sevdiği savaşçısı, isim rengi, her yer kıpkırmızı. 6 puan bence, 5.5 puan bence gayet güzel. Eğer 7 puan verseydik Wellesley'e bu hesaba 6 puan verirdik. 5.5 bence çok da kötü değil. Supra'ya geldik. Evet. O Mekaleon. Her yerde Mekaleon var. Mekaleon da emojisi 1B klanın başkanı. Supra renginde yeşil yapmış. Tamam. Geçişler harika. 44.000 kupası var. 7500 3'e 3 zaferi gayet güzel. 1000 ve 1400'de tek ve çift zaferi, 20 kazanma serisi. Efsanevi 2 aşamalı sıralaması, yalnız şunu özür dileyerek söyleyebilirim. En yüksek sıralaması Efsanevi 2, onu unuttuk biz. 6 puanı kesinlikle alır. Hatta ve hatta 6.5 puan veriyorum Night Z'ye de. Çünkü aşamalı moduna bakmayı unuttuk. Aşamalı modu Efsanevi 2 görmüş olduğunuz gibi. Efsanevi 2 ekstra bir puan verdi hesaba. Ben normal dümdüz 5.5 vermiştim bu arkadaşa. Aşamalı modu katmayı unutmuştuk. Supra'nın hesabına bakarken de aşamalı modun Efsanevi 2 olduğunu gördük. Şimdi burada profil güzel. Yeşil üzerine kurulmuş bir profil. Önceki istatistiklere bakacak olduğumuza göre kulüp ligi çok iyi değil. Önceki profile göre en fazla mücadele zaferi serisi, en fazla mücadele zaferi 15. Diğeriyle aynı. Buradan yani diğerine göre biraz daha azalır. Karakterlere geldik. Bu da 28, 26, 25. Tamam. Bu da fena değil. Bu 10 üzerinden 6 alır ama söyleyeyim. Supra 10 üzerinden 6 alıyor. Çünkü diğer profil biraz daha şeydi ve ekstradan da görmüş olduğunuz gibi kırmızı şeyi vardı. Şöhreti. Mafu'ya geldik. Hadi bakalım Mafu, neler yapacaksın? Yeni gelen Larry kostümü. Bana bile çıktı gerçekten.
Mor üzerine kurulmuş bir profil. Yukarıda mor, solda leri, aşağıda ayaklar ve sarı kart. Şöyle söyleyeyim. Bence profil düzeni o kadar iyi değil. Çok daha güzel olabilirdi. Karakter seçimleri, savaş kartları ve oradaki emoji bence çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Ayşe Öğreti var. 41.000 kupa. 9603'e 3. Biraz yüksek, güzel. 2000'e 2000, o da güzel. Kazanma serisi 15. Patron ünvanı var. Önceki istatistiklerde bir tane çılgın 6 görüyorum. Efsane 3 kulüp ligi 14 zafer serisi. Mücadele zaferi. Altın 2 ve elmas 1. Burada neler var? En çok. Mafu kanka, sana çok puan veremeyeceğim ya Mafu. Sana 4 puan veriyorum Mafu. 4 puan veriyorum. Nereden veriyorum? İşte ünvan var. Burada çılgın 16, 14, efsanevi 3, 28, 28. 4 puan bence fena değil Mafu için. Abolavyu'ya geldik. Abolavyu. 34.710 kupası var. Mor üzerine kurulmuş bir profil gayet çok güzel. Gerçekten çok güzel. Jetski aşağıda onun emojileri ve savaş kartı. Yukarıda da Bad Randoms'ın yanlış hatırlamıyorsam savaş kartı var. 34.000 kupa. 6500 3'e 3, 900'e 611 tek ve çift. Bu biraz düşük ama 3'e 3 zaferi o biraz dengeliyor. Buralar gerçekten kötü. En çok kupaya geldik. Harikasın. Harikasın. Bak bu artı 1. Güzel bir artı 1. En sevdiği savaşçısı rank 30 ve ekstra rank 30 var. 29-26. Tankları seven bu oyuncu. Yukarıda 3 karakteri görüyorsunuz burada. 26, 29, 26 ranklar da gayet güzel. Güzel güzel beğendim. Bu profile puanım Abo Love You 5 puan. Abo Love You. 5 puan verdim. Aynen. Bir sonraki oyuncu Crow Baba. Mortis gece yaratığı ünvanı da var. Güzel. Oldukça güzel bir profil. Zaten Mortis'e böyle bir profil yakışır. Aşamalı modu gizemli 3. Şu ankisi gizemli 1. Müthiş. Gerçekten müthiş. O ilk girildiğinde bu çocuğun Mortis'e vermiş olduğu değeri oldukça güzel bir şekilde görebiliyoruz. 15 kazanma serisi 43.000 kupa. 10.003'e 3 oldukça güzel. 1400'e 1300 tek ve cilt zaferleri var. Önceki istatistikleri çılgın 12 elmas 1 gümüş 3, bunlar çok iyi değil. En çok kupası 27 güzel. En azından en çok sevdiği savaşçı. Savaşçı listesinde en yüksek kupaya sahip olan savaşçı. 28-28 bu da yine böyle yakın oyunculara, tanklara ağırlık veren bir oyuncu. 27, 28, 26. Güzel rankları kötü değil. Bu hesaba da verecek olduğumuz puan Crow Baba gece yaratığı. Buna da 5 verebiliriz. Ekstradan ne olabilir? 5. 5 güzel ama diğer hesapta şöyle bir şey vardı. Abolavi'ye 5 verdik, buna 4.5 vermemiz lazım. Çünkü bu baksana hani rank 30 ve en sevdiği savaşçısı ikinci sırada. Crow Baba da tamam, Mortis okey, her şey güzel yolunda ama Mortis'i 850 kupa, rank kutusu yok. Ama gece yaratığı ünvanı var burada. Abolavio'da var mı o? Bu herhalde Jack'inin ünvanı değil bildiğim kadarıyla. Jack'inin ünvanı oysa o zaman skorda denge olursa hatta Mortis daha yüksek şey, bu daha yüksek bile alır. Mortis bir yarım puan düşüğünü alır. Bakalım ünvanı bu mu? Gerçekten bu. Gerçekten bu. Helal olsun. Bak çok güzel. Çok güzel. O zaman önde olan Abolavio oluyor. Abolavio o zaman 5.5'a mı yükseliyor? Supra kaç almıştı buradan? Ama Supra'dan efsanevi 2 ilahi güç. Yani şimdi biraz burada tereddütte kaldık. Supra'nın mesela rank kutusu var mıydı? Yoktu. Ama efsanevi 2 aşamalıdan yürümüştü. Abolavio'da çok güzel bir profil görüyoruz. Gayet güzel ayarlanmış bu profil. Yani ekstra nereden verebilirim diye düşünüyorum ama yani şu an bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yani burada Abolavio Crow Baba'dan bir yarım puan daha yüksek alacak. 5.5 oldu. Crow Baba'da 5 olsun o zaman. Böyle daha güzel oldu. Mafya'da 4 vermiş. Mr. Crazy'ye geldik sonunda. Oo, tehlikeli bir profil. Çok tehlikeli bir profil. Elmas 2, Elmas 3, Ustalar 15, Çılgın 6 güzel. Mars 2, Mor, Mor Hiper Şarj, Karanlık Lord Spike, aşağıda Çakın emoji, Çakın Savaş kartı, Mantar Savaş kartı, Mortis. Mor üzerinden gidildiği için oldukça uyumlu olduğunu söyleyebilirim. 63.000 kupaya 9303'e 100 zafer düşük ama kupası oldukça güzel. 3700 tek, 1500 çift, bu da fena değil. Buraya baktık. Harika. Ranklardan ben bir şey bekliyorum ama aşamalı efsanevi 3. Mr. Crazy büyük ihtimal buradaki en yüksek puanı alacak derken 30 rank, 30 rank, evet bu en yüksek puanı alabilir. Rankları da fena değil. Daha da iyisini beklerdim. Bak 30 rank Cordelius, 30 rank Maisie. Yani 1 Edgar, main Edgar, 2 Spike, 3 Maisie, 4 Cordelius. Bunları sayarken bazı oyuncuları atlıyorum abi. 32 Larry. Larry'nin hype olduğu zamanlarda Larry'i bırakmadım. Keşke 35 yapaydım. Hesaba verecek olduğumuz puan Mr. Crazy 7'yi alıyor. 7.5 teknik 2.0. Spike'ın değildir diye düşünüyorum. Spike'ın mıdır acaba? Pek zannetmiyorum ama. Spike nerede Spike? Benim Spike var mı lan? Hadi canım. Varmış lan. Türün tek örneğiymiş. Aras'a mı bakıyorduk en son? Yok, Mr. Crazy'ye bakıyorduk. Yani Mafu odadan çıkmış. Zaten bir tek Mafu yapar onu. Mafu odadan çıktığı için odaya birisi geldi. En son Leon'u almıştık. Leon kalacak orada. Mafu büyük ihtimalle oyun oynamaya girmiştir. Bakayım. Ya şu an videoda olmamıza rağmen bile bakayım. Mafu bundan sonra kaderini belirlemiş olacak. Aynen öyle. Odadan çıktı. Mafu'ya olan bir dipnot olacak bundan sonra ismini gördüğümde. Şimdi Mr. Crazy abi en alttan bak. Neyin en altına bakayım? Bunun mu?
Oha, 31 Poco varmış. Chat'e yazmasalar görmeyecektim bile. Reis bu nerede mi? Ne işi var burada ya? Abi yasak mıydı? Videodayız kanka. Niye çıkıyorsun ki odadan? Odadan çıktım, birisi daha odaya geldi. Şimdi ekstra bir tane daha mı yorumlayacağım? O yüzden dikkat ettim, gördüm. 31 Poco. Bunu o kadar aşağıya nasıl indirdi? İlginç. Uğraşmış demek ki bak. Düşmüş oraya kadar. 559. Okey. Tamam, bu hesaba 7.5 rahatlıkla verebiliriz. Veririz. 7.5 olur. 7.5 güzel bir puan Mr. Crazy için. 7.5 puanı verdik Mr. Crazy kardeşimize. Aras geldi. Son iki profil dediğim gibi toplam 9 tane şey yapıyoruz. Bilerek düştüm, iyi yaptın. Kırmızı profillerden gidiyoruz. Aras. Sağda kırmızı şöhret. Solda Cordelius. Aşağıda Gojira. Oldukça güzel. Oldukça güzel. Çok güzel hatta. Kırmızı profilleri bu şekilde Tribe var. <laughs> Çok sevdim yani. Gerçekten güzel dostum. Eline sağlık. Yani artı 1.5. Normalde bir profil düzenlemesinden daha da güzel olduğunu söyleyebilirim. Uyumlu olandan daha da uyumlu, güzel. Önceki istatistikleri çılgın 16 bir tane var. Güzel efsane 3. Kulüp ligi sıralaması 6-1 6-2 ve mücadele zaferi 9. Cordelius seven bir arkadaş 40.000'e 9300 3'e 3, 2552 tek, 1421 çift. Gizemli 2, Gojira ünvanı var. Burada neler var? En sevdiği savaşçısı burada. Güzel, gayet yukarıya kadar çıkarmış. Güzel. Az daha aşağılara inelim ranklarda peki. 26, 28. Tamam. Güzel. Bu hesaba normalde verecek olduğumuz puan 4.5. Ama böyle güzel bir ayarladığı profil için 5.5 veriyoruz Aras'a. Aras'a 5.5 verdik. Ve son oyuncumuz Leon. Oh, Leon. Mavi Kurt Leon. Yukarıda adamın adı bile Leon. Artı 2. Aşağılar müthiş ayarlanmış. Renkleri harika. Sinsi Leon'un ünvanı mı? Sinsi Leon'un ünvanı mı? Hemen kontrol ediyoruz arkadaşlar. Sinsi harikulade. Harikuladesin Leon. Yani bu kadar mı? En çok sevdiğin savaşçı en yukarıda. Harikasın Leon. Leon artı 5 yazıyorum buraya. <laughs> Güzel. Önceki istatistikler tamam. Bir tane çılgın altı var. Bravo. Helal. Önceki istatistikler Search. 29.29 Leon. Yardım etsen sana iyi olurdu ya. Beraber yapardık onu. Eski duo olaydı vallahi billahi bak. Vallahi güzel yapardık da şimdi olmaz. Win trade olayı var. Bir söyleyeyim mi? Reis. 28.000 kupa. 3363. 35 kazanma serisi. Yenilmezler. Mavi de başkan yardımcısı. Güzel de mavi ayarlamışsın. Leon sana veriyorum puan. Kaç puan veriyorum biliyor musun sana? Kanka inan sana da 5.5 puan veriyorum.
Leon. Şimdi 5.5 puan Abolavio ile aynı puan demektir. Abolavio, onun da profili güzel. Rank 30'u var. Bak senin yok ama sen de aynı puanı aldın. Önceki istatistikleri bunun yani biraz daha yüksek. Onun kupası böyle biraz daha şey ama sana 5.5 verdik kanka. 6 olsan Supra ile aynı olacaksın diyeceğim ama şimdi Supra'da da baksana hani efsanevi 2 yapmış şeyi. Bunda hani şeyi fena değil ama ilahi güç yani Leon yani 6 düşünüyorum ama Leon 30 olaydı kesin 6 olurdun. Supra'ya 6 verdik. Ama 6 verirsek düşünüyorum kanka. 6 olur mu profil ya? Olmaz gibi ya. 5.5 ya. 6 kurtarmaz ya. Vallahi çok istedim ama Mavi Kurt Leon. İsmi Leon. Leon bu da. 6 olmaz. Win streak. Aa, win streak 35. Şu an odada en yüksek win streak'e bu sahipse 6 olur. 6 olur. 20, 15, 22, 17, evet 6 oldu. Leon 6 oldu ve sıralamada ikinci, üçüncü sıraya <laughs> yükseldi. 28 kupayla. Evet chat. Profilleri puanladık. İlk sırada Mr. Crazy var. Görmüş olduğunuz gibi 7.5 puanda. Birinci sırada yazdık. Hemen peşinde 6.5 puanla Wellesley var. Şu anda savaşıyor. Görmüş olduğunuz gibi ikinci sırada. İkinci sırada aynen. İkinci sırada. Hatta aynen peşine Night Z var. O da 3. sırada 6.5 puanla. Sonra 6 puanda Supra var. Supra 4. sırada. Sonrasında Leon var. 5. sıradaymış. 6 diğer puanı görmedim. Sonrasında 5.5 puanla Abolavio. Abolavio burada. 5.5 puanla 6. sırada. Crow var. Crow Baba. Ama Crow Baba'dan önce Aras var. O 7. sırada Aras. Aras'a 7 yazıyoruz. Aras 7. sırada. 8. sırada Crow Baba. Ve odadan çıkan, sonuncu olduğunu anladıktan sonra odadan çıkan Mafu. O 9. sırada, onun profilini gösteriyoruz. Odadan çıktı. Değerli kardeşimiz. Bir tek o odadan çıktı. Demek ki akıllı o mu? Odada kalan arkadaşlarıma teşekkür ederim. Hepsinin profiline girdik, baktık. Odaya gelenlere teşekkür ederim. Minnettarım. 21. profil puanlama videosunu bu şekilde çekmeyi uygun gördük. Arkadaşlarımıza teşekkür ederiz geldikleri için. Yayının bu saatine kadar bizi beklemeleri boşuna olmadı. 22. videoyu yine yayında çekeceğiz. Uygun olduğumuzda bunu yine gerçekleştireceğiz. Bu videolara özel olarak göstermiş olduğunuz ilgiye de ayrıca teşekkür ederim. İzlenme ortalama süresi oldukça fazla bunların. Sonraki videolarda görüşürüz. Seni seviyorum. Kendine çok iyi bak. See you.